Merhaba arkadaşlar, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Aksaray'dayız. Az biraz hastane işimiz vardı, hallettik. Şimdi çocuklarımla karın doyuracağız. Acıktık. Ben şöyle bir mağaza gezdireyim sizlere.
Gel İbrahim Efe, elini ver.
Selam söyle ablaya.
Hı hı. Aynen birebir aynı.
Bu benim giydiğim şalvarda. Fiyatını şöyle bir göstereyim. Ayhan, İbrahim yakından getirin, annem gösterdi. altmış T L'ye falan anca aldıydım ben. yüz on T L olmuş. Rengi de pek güzel ama fiyatı çok pahalı. Burada şalvarlar, etekler, her şey var. Ben hayatta herhalde e, dolu dolu baktığım için şu renkleri bile seviyorum. Hani giyebilirim arkadaşlar. Gerçekten canlı renkleri çok seviyorum. Fiyatlar ne kadar acaba?
Temizlenmişi seksene, yapraklıyı otuz, şey kırk T L'ye veriyorum.
kırk seksen.
seksen evet.
Ceviz ne kadar?
yetmiş T L.
yetmiş T L'ymiş arkadaşlar.
Evet.
Bol satışlarınız olsun.
Teşekkürler.
Gör İbrahim.
Ki incirler
İncir alayım mı sana? İstiyor musun?
İnce de olur, kayısı da olur.
İncirin ne kilosu ne kadar?
Şu iyi yapıyor.
Kırmızıdan mı istiyor? Alın mı? Niye? Alın da ye oğlum. Şundan yarım kilo verebilir misiniz? Bundan mı istiyor? Ama o daha tatlı olur değil mi? Şu biraz tatlı olur. Oğlum bu tatlı olmaz. Rengini aldan.
Şeftali alsak olur mu?
Şeftali ne kadar?
Bu da yirmi beş olur.
Tamam, bir kilo şeftali alalım.
Ha,
Yarım kilo da incir alalım abi.
anne bana
He he, üç tane diyor işte bir kilo şeftali.
Arada bak.
Tamam.
Arada bak diyorum anne.
yirmi lirası da bu olsun, düz elli olsun.
Beş.
Al İbrahim. Hadi bakalım, istemede değil, taşı. Al abi. Bol kazançların olsun. Gör İbrahim. Hadi gel oğlum.
Selamünaleyküm dostlar. Biz geldik. Elmas gibi bıraktıydım çarşıya. Biz de Ayhan'la sazının telleri kopmuş. Onu aldık geldik.
Burada müzik çalıyor.
İbrahim'le de
Sesini ben kısabilirim.
tamam.
Bizlere afiyet olsun. Görüşürüz. Arkadaşlar biz şu an Aksaray'ın tam e, merkez göbeğindeyiz.
Merkez.
Ama trafiği bir göreceksiniz. Acayip karman çuman. Çorman. Serkan'ın sinirleri alt üst topluyor.
Arkadaş şu kadar bir arabaya binmiş önüme çıkıyor ara yoldan. Bura ana yol ya. Nasıl sinirlenmeyeyim ya.
Emmim de geldi.
Ha bir de Hacı emmi geldi. Allah Allah. Kurban olduğum Allah.
Ama şu öndeki araba gerçekten kaza yapacaktı. Serkan düdüğe basmasaydı otobüsün önünü vuracaktı.
Otobüsün önüne çıktı.
Hocam.
Ondan sonra bir tane kadın da geldi bizim arabanın önüne attı kendini.
Ana yoldan çıktı.
Sonra kadında bir şey var mı diye sordum. Özür dilerim bir anlık dalmışsın dedi.
Dalmışsın da hayatından oynuyorsun ama dalmaya.
Vallahi ettiğimiz iyilik varmış. Kurban olduğum Allah kimsenin ağzını
Ben zor sapıttım, bir de tek şeritli yol tamam da.
he, ağzının tadını bozmasın. Biz şeye çıkacaktık.
Ben az daha kırsam öteki tarafa biz uçacağız.
Kaldırıma. Aynen. Şimdi biz işimizi hallettik. Ayhan sağ olsun.
Adam.
Ay, e, telefonuna şey atmış. Format atmış. Kopten öldürmüş telefonunu.
Anne bir daha
Telefoncuya verdik şimdi. Onu bekliyor.
Bir bak Ayhan'dır belki.
O zaten. Alo.
Alo.
Yapılmış mı?
Alo.
Postanenin o aradan gir.
Sen adamla kaza yapıyorlar mı?
Döne yediğimiz o ara var ya, Şemsiye sokaktan in o yanına. Gidek aşağı in.
Tamam.
Hadi çabuk.
Tamam.
Ayhan da işini halletmiş arkadaşlar. Şimdi yavrumuzu da alıp Allah'ın izniyle yolumuza düşecek. Kazasız belasız evimize gitmeyi nasip etsin. İlkay ablama telefon açtık.
Amin.
Hadi çay koy geliyor dedik. O da bir daha ya inşallah dedi.
Evet. Onun evinin yanındaydık daha yeni.
Az kaldı inşallah. Onlar da gelecek.
Aramız yüz metreydi.
Evet.
Bir de sürekli geldiğimiz yol bura. Ana yola yüz metre ilk ayınki. Arada yani. <coughs> Aksaray'ın trafiği vallahi Allah kullak. Kimin nereden çıktığı, ne ettiği belirsiz.
Sen gibi pazara uğrayıp
Işıklar yok burada bir kere.
He. Dünyanın herhalde en zor yeri buraya yani, trafikte araba sürme yeri.
Serkan diyor ki ben sana verseydim diyor. Sen diyor kendin gelirdin avrat diyor. Ama gülerek söylüyor.
Bak, düdük çalan geçiyor. Hiç ana yoldakine bekleme yok. Ana yolda duruyor, ara yolda çıkıyor. Bir de bizim plaka Antalya plaka.
Bunun
Bizi yabancı belliyorlar. O yüzden hiç gitmiyorlar, takmıyorlar, anladın mı?
Antalya'da selam olsun sıfır yedi.
Evet. Bütün yurdumuzun güzel şehirlerine selam olsun. Yurt dışına, yurt içine, hepsine selam olsun.
Ayakkabı buraya. Anne ayakkabı yazdım ama ortaya çıktım.
Ayakkabı mağazasında indirim varmış arkadaşlar. Kapatıyorlarmış. Bu sefer gerçekten kapatıyorlarmış. Bazen insanları kandırmak için mağaza...
Mağazanın adını kapatıyoruz koyuyorlar.
Evet.
Yazıyorlar orada kapatıyoruz diye. Millet de zannediyor esasdan kapatıyor. Maalesef. Ne kapatması? Adı kapatıyor.
Serkan gösterdi bize.
Burada kentsel dönüşümden bu sefer gerçek kapatıyorlar. Elmas gel dedim, yıkıyorlar dedim.
Öyle yazmışlar ne?
Levhada da öyle yazıyormuş zaten.
Aynen Serkan gerçekten öyle yazıyormuş dedim. Kentsel dönüşümden dolayı diye yazıyor dedim. Hatta e, Ayhan'ın bana terlik aldı.
Evet.
Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı yüz elli T L'ymiş. yetmiş beş T L'ye aldık.
Hmm.
Bizimkilerden kendine ayakkabı aldı. Serkan'ım da sağ olsun bana ayakkabı aldı. Düğün ayakkabısı. Teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim, güle güle giyin.
Giydikçe seni hatırlayacağım hayatım.
İnşallah.
<laughs>
Ben de bir kışlık aldım.
Evet.
Bir de spor aldım. İkisini iki yüz doksan aldım.
Ayhan almadın mı?
Ona da aldım. O da bir...
İbrahim'e de alacaktık. E, Ayaz'ın sünnetinde yeni aldı babası.
Evet.
Onun olduğu için almadık canlar.
Bu satarız kesin.
Kışın da bot alırız İbrahim.
Evet. Aksaray'ımızda yine yanıyor sıcak ama yine de çok güzel.
Baba kışın arabaya bayrak koy.
Söyleyeyim ben aşağıya koyma gerek.
Biz de karnımızı doyurduk sevgili takipçilerimiz.
Çizik pişiyor.
Bu ne düdük çalıp duruyor, düdük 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 düdük. Allah Allah.
Geç bağlı.
Vallahi insanlar var ya beni sinir etti ya. Ne var da düdük çalıp düdük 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 düdük.
Yok.
Allah Allah.
Yolcu alacak ya Serkan. Alsın da bizi ne alakası ne?
Yolcu alacaksa dursun durağına alsın elmas. Düdük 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 çalıp duruyor.
Ayhan buraya mı gelecek?
E buraya gel dedim.
Bilmez ki o burayı.
Niye hemen şunun üstü İstanbul cüzdanın yolu. Aradan indi mi buraya iner.
Hadi bakalım inşallah keşke bulsa.
Aa, uçak yaptı.
Ayhan da tek bulur da. Gözlerim ne ya şey der şimdi. Akar Ayhan bulursa.
Diyorum abi.
<laughs>
Ondan sonra İbrahim'le dondurma aldık yedik
Bunu kim çalıştırdı ya lan?
Debriyaj'a bastım.
arkadaşlar.
Yok oğlum ben depreşe basmadım. Frene bastım.
Kendi <laughs> yanlış yapmışsın. Ne görüyor musun?
Evimizde görüşürüz canlar. Ayhan bizim e, olduğumuz yeri bulamamış arkadaşlar.
Babamla uğraşıyor.
Serkan da serinlemeye buraya gelmiş. Normalde bana bir içecek alın diyordu.
Ee,
Aldık.
klima yokmuş burada. Normalde alışveriş merkezinde klima olur. Buna da doğal klima takmışlar. O ne?
<laughs> Arkanı gösteriyorum.
Şu mu?
Acaba.
Onu görmedik. İbrahim şu pervaneyi sana şöyle bilsem çalıştırsak seni havaya kaldırırlar.
Aa, ben ne oldu sen? Ben bir şey yok.
İbrahim atacak elmas. <laughs>
Baba ben boşta kalıyorum sana
Hadi Elmas tamam.
Tamam ben bir şey almıyorum hadi.
Gel içecekleri gördük gel.
Yürü.
Şuradan su.
Baba.
Sevgili takipçilerimiz biz Aksaray'dan geldik. Vallahi pert olduk. Ayakkabılarımızı göstereyim, kapanışı yapayım dedim. Çok güzelmiş Serkan.
Oh, oh, oh.
Kışlık aldım onu. İndirimdeymiş iki yüz lira. Ben onu iki sene önce aynısını iki yüze aldıydım.
Ama o zaman zam yoktu.
He bak ta o zaman iki yüz aldım şimdi kışlık kırk yedi numara vallahi.
Şöyle pek ağır arkadaşlar. Serkan diyor ki geri iade var mı diye. Adam da var diyor. Ben de diyorum ki ama diyorum geldiğinde numaralar bulamam. Çünkü şeyi bir görsen mağazayı tıklım tıklım insan doldu. Ucuz değil. Serkan da diyor ki sizinkileri diyor alırlar da diyor benimkinin numarası büyük olduğundan kim neylesin diyor.
Benimki milyonda bir tek gelir o. <laughs>
Bu da Ayhan'ımın mı?
Ondan hani aldım.
Vay kuzuma benim.
Kaç günlük yapacağız ha ha?
Ayhan biraz pasaklı giyiyor. Bana çekmemiş. Ben ayakkabılarımın çok değerini bilirim arkadaşlar. Ayakkabılıkta saklarım.
Evet biliyor. O da benim.
Bu da mı senin?
Onda doksan liraya aldım.
Çok güzelmiş.
Vallahi doksan aldım. kırk yedi numara.
Vallahi acayipmiş.
Hatta gidersen bundan birkaç daha alacağım. doksan lira ne lan?
Sen varana da biter.
Kim alacaktı benim numarayı alan olmaz.
Yarın oradan taşırlar diyor.
Ha yok hemen baba. Ben yarın yine giderim.
Bak ben de gelirim.
Gelemez.
Gelirim. Bunu da bana eşim aldı arkadaşlar.
Benim araba işim.
Çok güzel. Bayıldım rengine. Vallahi tam istediğim ayakkabıydı. İnternet üzerinden bakıyordum. Ama e, fiyatlar çok pahalıydı. iki yüz elli T L'ye kadar geliyordu. Kargoyla üç yüzü buluyordu. yüz T L'ye aldık.
Evet.
Süper. <laughs> Bayıldım.
Hepsine beş yüz elli lira verdim bak. Bir. Kaç tane var? Bir, iki, üç. İki benim, bir Ayhan'ın, bir sana.
Benim telli?
O hariç. Onu ödemişsin ya.
Ha, onu ayrı mı?
Ha, beş yüz elli lira dedim bu dört tanesine.
He.
Yani yüz liraya geliyor.
Aynen. Şu benim eski terliklerim.
yüz, yüz otuza mı ne geliyor bir tanesi bizim şunun? yüz otuz liraya ne gidiyor da?
Bu ilacımız. Şu da zaten gördünüz arkadaşlar. İncirle şeftali biraz sonra yıkayıp yiyeceğim. Karpuzu kessem mi ki? Gross'tan aldık karpuzu da. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni yeni vloglarımız için Elmas'ın hayatında kalın. Allah'a emanet olun. Keşke bahçemin karpuzu da böyle büyüseydi. İnşallah nasip kısmet olursa seneye. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın.